Merhaba arkadaşlar, ben Güven. Bugün sizlerle birlikte e, facecam nasıl koyarız onu göstereceğim. Sol veya sağ veya alt köşe veya ortaya, her yere nasıl kamera koyabiliriz onu göstereceğim. Şuraya veya buraya veya buraya veya buraya, istediğimiz yere nasıl kamera koyarız onu göstereceğim. Ortaya da koyabiliriz. Ee, ilk başta bunun için bir tane program lazım arkadaşlar. Bu programımızda da kolaylıkla inebilir Google Play Store'da. Facecam yazıyoruz. Facecam yazıyoruz. Facecam oluyor bu. Bunu indiriyoruz işte, ikincisine giriyoruz arkadaşlar. Facecam yazıp arıyoruz. İkincisine tıklayıp indiriyoruz arkadaşlar. İndirdikten sonra <clears throat> şöyle bir şundan gelecek. Bunu açıyorsunuz. Arkadaşlar, ana ekranımız budur. Bunu açtıktan sonra kamera gelecek. O benim ana ekranım. Ev böyle odam benim bu. Bunu kamerayı nasıl kendimize döndürürüz onu göstereceğim. Şöyle döndürelim. Bakın geldi. Bunu aşağı indirip döndürür tuşuna basıyorsunuz işte. Böyle böyle de istediğiniz gibi şey yapabiliyorsunuz. Böyle değişik değişik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.